Merhaba arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu'ndan beş C sınıfından Hüseyin SARAÇ. Bugün size Charlie'nin Çikolata Fabrikası adlı kitabı tanıtacağım. Kitabı kısaca özet geçmek gerekirse, Charlie adında küçük bir çocuk varmış. Charlie çok yoksul bir ailenin çocuğuymuş. Charlie çikolata yemeyi çok seviyormuş. Evlerinin tam karşısında kocaman bir çikolata fabrikası varmış. Bu fabrika dünyanın en iyi çikolatalarını üretiyormuş. Charlie hep oradan okula gidip gelirken hep o fabrikanın önünden geçip o çikolata kokularını içine çekiyormuş. Fakir oldukları için yılda sadece bir kere çikolata alabiliyorlarmış. Bir gün çikolata fabrikasının sahibi Bay Willy Wonka gazeteye bir haber yayınlamış. Bu haberde dünyanın her yerine çikolatalarından dağıttığı ve sadece beş tane çikolatanın içinde altın biletler olduğunu, bu altın biletleri bulan kişiye fabrikası gezdireceğini söylemiş. Bunu duyan herkes bakkala, marketlere saldırmışlar. Kutu kutu, paket paket çikolata almaya başlamışlar. Sonra beş tane altın bilet bulunmuş. İlk altın bileti bulan yemek yemeyi seven şişko bir çocukmuş. İkinci bileti bulan sakız çiğnemeyi seven bir çocukmuş. Üçüncü bileti bulan kişi zengin bir ailenin çocuğuymuş. Dördüncü bileti bulan kişi televizyon izlemeyi, oyun oynamayı seven bir çocukmuş. Son bileti, beşinci bileti bulan kişi de Charlie'ymiş. Ertesi gün Bay Willy Wonka'nın fabrikasını gezmek için kapının önüne gelmişler. Herkes orada toplanmış. Sonra fabrikanın kapıları açılmış ve içi sadece içeri gezecekler girmiş. Sonra kapı tekrar kapatılmış. Bay Willy Wonka altın bilet bulan kişileri fabrikada gezdirirken dört kişi zengin, zengin oldukları için, kibirli oldukları için, şımarık oldukları için hepsinin başına kötü kötü olaylar gelmiş. Hepsinin başına felaketler gelmiş. Sadece Charlie ve dedesi sağ çıkabilmiş. Sonra Bay Willy Wonka kimseye söylemediği bir şeyi Charlie'ye söylemiş. Charlie kazandığı için çikolata fabrikası Charlie'ye hediye edecekmiş. Aslında Bay Willy Wonka çok yaşlandığı için artık fabrikayı yönetemeyeceğini düşündüğü için ve çocuğu falan da olmadığı için çikolata fabrikasını ona hediye edecekmiş. Tek bu yarışı kazanan Charlie olduğu için Bay Willy Wonka çikolata fabrikasını Charlie'ye hediye etmiş.
Kısaca kitabın özeti bu kadar. Kitapta en çok sevdiğim yer kitabın son kısmı. Bay Willy Wonka'nın Charlie'ye fabrikaya hediye ettiği kısım. Kitabın biraz daha devamı olsaydı daha güzel olurdu. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.